Merhaba, ben Paytak. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoya başlıyoruz. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Kağan. Arkadaşlar, bugün sizlere nasıl intro yapılacağını göstereceğim. İlk önce Google Play'den uygulama indireceğiz. Şuraya kameramı alayım. Da dur. Heh. Şuraya ama siz Google Play yazın. Video S H S H U, sonra bir de W koyuyoruz. Sonra bunu Google Play'de aratmamız lazım. Bir de iki uygulama kullanacağız bunun için. Sonra bunu indirin siz. Ben de inek. Ben dün intro hazırlamıştım. Buna koyarım. Bir de şöyle bir şey indireceksiniz. CapCut. CapCut diye bir uygulamamız var. Bir de bundan indireceksiniz. İlk önce buna giriyorsunuz arkadaşlar, CapCut'a. Girip buradan herhangi bir fotoğrafını da alabilirsiniz. Benim bir tane yaptığım var intro. Ben onu koyacağım. Mesela benim burada bir var. Ben bunu düzenledim. Canım ineğin paytak diye. Siz burada ilk girdiğinizde buna basınca izin ver diyecek. Sonra burada benim albümlerde yaptığım bir şey. Siz stok videolarından yapmayacaksınız. Siz buraya girip kendi şeyinize siz fotoğraflar, yani şuradaki tuşa basacağız. Nerede? Şuraya basacağız. Buraya bastıktan sonra herhangi bir fotoğrafı seçin. Ben dün Python fotoğrafını seçtim. Bunu seçtim. Sonra bunu buradan böyle basınca bunu kullanacaksınız. Böyle işte istediğiniz gibi şeyler yapın arka plan. Yani ben bu arada o videoya yani bu videoya koyacağım. Sonra şurada Video Show'a gireceksiniz. Burada açılmasını bekliyorsunuz. Bekleyin, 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 bekleyin. Bekleyin. Bu açılana kadar bekleyin. Açıldı. Siz burada işte size böyle bir şey çıkmayacak. Size farklı bir şey çıkacak. Şimdi burada videoyu düzenle diye bir yer görüyoruz. De izin ver diye filan tuşlar çıkacak. İzin ver ve reddet çıkacak. Siz izin ver diyeceksiniz. Sonra 3 günlük ücretsiz deneme diye bir şey çıktı. Ona çarpı diyoruz. Her şey diyor burada. Birazcık yüklemesi uzun sürüyor. Şurada biz videoya basıyoruz. Burada bekleyeceğiz. Burada bekliyorsunuz. Bekleyince Bekleyince, bekleyince, bekleyince burada yaptığımız video gözüküyor. Mesela benimki bu. Mesela benimki bu. Canım ineğin paytaktiği. Bunu ben mesela bu videoya koymak için videoya bastığımda hem burada bu video hem de bu video gözüküyor. Hem bu videoya basacağız hem de diğer videoya basacağız. Sonra bunları seçeceğiz. Seçip bunu kaydet diyeceğiz. Kaydedince o videoyu YouTube'a atıyoruz ve intro oluyor. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay. Ama bunu yapmadan önce sonraki tuşuna basmayı unutmayın. Şuna sonraki diye bir tuş olacak. Sonraki tuşuna basıyoruz. Neyse. Bastı. Sonra burada edit falan yapabilirsiniz. Böyle. Benimki bu. Mesela benimki bu arkadaşlar. Burada CapCut diyordu, ben orayı kestim. Arkadaşlar. Mesela benimki bu. Burada diyor ki ihracat. İhracata basınca bitiyor. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomuz nasıl Tux Paint Mobile'e indirilir olacak. Hoşça kalın ve bay bay.